Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, uzun süredir video atmıyordum arkadaşlar. Öbür kanalda tabii yani şunu söyleyeyim ki arkadaşlar, soğuk hava haberlerini öbür kanalda daha çok ağırlık veriyorum. Burada <clears throat> daha böyle genel gidişata ön planda tutuyoruz arkadaşlar. Evet, GFS akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Yani en başta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok kuvvetli bir blokaj var. Yani üzerimizde şu an Orta Avrupa'da arkadaşlar çok kuvvetli bir blokaj var. Soğuk hava gelemiyor arkadaşlar. Kuzeyden çok böyle nadir soğuklar iniyor. Fakat anca doğu ve iç ve doğu bölgeler. Önümüzdeki 15 gün hatta arkadaşlar yani şunu söyleyeyim ki bu blokaj devam ederse, ki devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. Yani Ocak ayının 20'sine kadar herhalde bir şey görmeyeceğiz. Öyle görünüyor arkadaşlar. Evet, hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Zaten bu sistem gideceği belliydi hayırlısı. Zaten çünkü gideceği belliydi arkadaşlar maalesef. Çok uzaktan gelen bir sistemdi çünkü bu kadar yol kat edip de arkadaşlar böyle şiddetli olan maalesef olamıyor. Evet, yani çok kuvvetli bir blokaj var arkadaşlar. Üzerimizde bayağı şiddetli kuvvetli bir blokaj var. Kuraklığa işte neden olan bu blokaj arkadaşlar. Soğuk hava gelmiyor. Yağış da gelmiyor. Yüksek basınç var. Ve Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Öyle diyelim. Gerçekten ciddi bir kuraklık içine girmeye başladık. Bunu da söyleyeyim maalesef. Öyle görünüyor. Evet, şu anda yağış durumuna bakalım arkadaşlar. Evet, önümüzdeki yine arkadaşlar önümüzdeki günlerde yine doğu bölgeler, iç ve doğu bölgeler bu konuda iyi arkadaşlar. Aslında iç ve doğu bölgelerde maşallah iyi yağışlar alıyor. Yağmur, kar ara sıra yağış, kar ve yağmur şeklinde yağış alıyor ama İstanbul için arkadaşlar kar ihtimali şu anda yani hayal oldu diyebiliriz. Maalesef hayırlısı olsun inşallah. Zaten bu sistemin arkadaşlar gelme ihtimali maalesef azdı. Her ne kadar kuvvetli gösterse de yani yüzey sıcaklığı arkadaşlar çok yüksek değil. Pardon, düşük değil. Yani denizler soğumadı arkadaşlar. Kuvvetli bir sistem yok. Havanın enerjisini harcayacak bir sistem yok arkadaşlar. Hava enerji toplandıkça toplanıyor. Blokaj biriktikçe enerji birikiyor arkadaşlar blokajı ve genişledikçe blokaj genişliyor arkadaşlar. O yüzden maalesef şöyle önümüzdeki 15 gün mesela İstanbul'a önemli bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Kar yağışı şu anda gitti yani. Tabii belki geri gelir ihtimali var arkadaşlar artık zamanla bu da herhalde azaldıkça azalacak. Çünkü havadaki durgunluğu hepimiz görüyoruz arkadaşlar. Havada çok kuvvetli bir durgunluk var. Yani enerji toplayan bir hava var arkadaşlar. Kuzeyimizden çok kuzeyimizden geçiyor. Yani soğuk hava dalgaları ve Sibirya'ya doğru zaten bize gelen eğilen soğuklar da blokajın etkisiyle Sibirya'ya doğru kaymakta arkadaşlar. Bu da bize soğuk havanın gelmesini artık engelleyici nitelikte. Yani artık arkadaşlar bu saatten sonra şöyle diyeyim ki Ocağın 20'sinden sonra gelen sistemlerde arkadaşlar herhalde pek fazla etkili olmayacak. Öyle görünüyor. İnşallah etkili olur diyelim arkadaşlar. Çünkü şöyle 15 günde 10 günlük ECMF'de baktığınızda arkadaşlar kuraklık tam gaz devam ettiği görülüyor. Yani güneşli havalar seven için iyi arkadaşlar. İnşallah yağış da alırız. Kuraklık maalesef yağış için arkadaşlar sıkıntılı günler devam ediyor diyebiliriz. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Artık güncellemeyi bekleyeceğiz ama bu büyük ihtimal bu blokaj arkadaşlar uzun süre kuraklığa neden olacak gibi görünüyor. 15 belki de 20 gün arkadaşlar. Önümüzdeki 20 gün boyunca yüksek basınç ve yağışsız günler bizi bekliyor gibi görünüyor. Yalnızca iç ve doğu bölgelerde yağışlar, güneydoğu için biraz da yağış olabilir. Yani batı bölgeler için ve birçok kesimimiz için arkadaşlar kar yağışı, hatta yağmur bile beklenmiyor diyebiliriz. İnşallah değişir diyelim. Evet, hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Akşam inşallah canlı yayınımızda bu blokajın ayrıntılarını vereceğiz arkadaşlar. Bir değerlendireceğiz inşallah, saat 22.30'da olabilir. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.